Mucize ile kerametin farkı nedir? Kerametin varlığını gösteren bir ayet var mıdır?
Mucize gibi keramet de harikulade bir e, haldir. Keramet, mucize kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçmediği gibi kelime olarak keramet kelimesi de Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor ama daha çok aye, ayet kelimesi bu manada Kur'an-ı Kerim'de kullanıldığını söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de keramete delil teşkil eden ayetler var, hususlar var. Bunlardan birisi Neml suresinde geçen Süleyman Aleyhisselam'ın Sebe Melikesini davet ediyor. Fakat o gelmeden önce onun arşını, onun tahtını kim getirir diye sorunca cinlerden bir ifrit bunu makamından, yerinden kalkmadan getirebileceğini söylüyor. Fakat kâlellezî indehu ilmun minel kitab. Kitaptan ilmi olan, kitap hakkında bilgisi olan bir kimse ki tefsirlere göre bu Süleyman Aleyhisselam'ın veziridir. Süleyman Aleyhisselam'ın veziri Asaf gözünü açıp kapamadan Yemen'den Sebe Melikesi Belkıs'ın tahtını getirebileceğini söylüyor ve getiriyor da ayet-i kerimeye göre. Dolayısıyla Süleyman Aleyhisselam'ın veziri peygamber olmadığına göre bu hadise bir keramete örnek olarak Neml suresinde anlatılan bu kıssa zikredilebilir. Yine Meryem validemizin yanına Zekeriya Aleyhisselam her ne zaman varsa Ali İmran suresinde anlatıldığı üzere onun yanında bir rızık buluyordu. Camilerimizin mihrabında çoğu zaman çoğunda yazılan bir ayet-i kerime veya ayet-i kerimenin bir bölümü vardır. Küllema dehale aleyha Zekeriyel mihrab. Zekeriya aleyhisselam ne zaman mihraba, mabedin bir bölümü olan, Meryem validemizin ibadet ettiği bir bölümü olan, o zamanki mabedin bölümü olan o mihraba girdiği zaman vecede indeha rizka. Hazreti Meryem'in yanında türlü türlü yiyecekler, rızıklar bulurdu. Yani Kudüs'te olmayan, yetişmeyen, zamanı mevsimi olmayan türlü türlü yiyecekler, rızıklar bulurdu. Ona bunların nereden geldiğini sorunca Hazreti Meryem galet hiye min indillah. Bunlar Allah katından, Allah tarafından geliyor diye cevap verdiğini Ali İmran suresinde görüyoruz. Dolayısıyla Hazreti Meryem peygamber olmadığı malum. Onun elinde zuhur eden Allah'ın bu lütfu, ikramı bir keramet örneği olarak zikredilebilir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde anlatılan Ashab-ı Kehf kıssası, onların halleri, durumları, asırlarca uyudukları halde vücutlarının bozulmaması vesaire gibi onların halleriyle ilgili anlatılanlar da olağanüstü durumlarda yine bir keramet e, örneği, keramete örnek olarak e, zikredilebilir. Yine Hazreti Meryem validemize ilham edilip Musa Aleyhisselam'ı Nil nehrine bırakması, sonra oradan kurtulması, Firavun'un sarayında büyütülmesi, kendi annesinin ona süt annesi olarak tutulması, peygamber olacağının bildirilmesi vesaire gibi hususlarda yine keramete örnek olarak zikredilebilir. Yine Hızır Aleyhisselam, adı geçmese de Kehf suresinde Musa Aleyhisselam'la kıssası geçen Hızır Aleyhisselam'la ilgili ihtilaflar var malum. Eğer peygamber olmadığı görüşü esas alınacak olursa Hızır Aleyhisselam'ın yaptığı işler, olağanüstü işler yine keramete örnek olarak zikredilebilir. Zülkarneyn Aleyhisselam aynı şekilde onun da peygamberliği ihtilaflıdır. Peygamber değilse o zaman onunla ilgili olan olağanüstü hallerde yine keramete birer misal olmuş olur. Aynı şekilde sünnette de pek çok örnekler var. Tabii uzun uzun bu hadis-i şerifler var ama özetle söyleyecek olursak mesela Cüreyç ismindeki bir velinin bir beşikteki çocuğu konuşturması, konuş deyince bir çocuğun konuşması, mağarada mahsur kalan üç kişinin kendi yaptıkları hayırlı işleri söylediklerinde önlerini kapatan kayanın yavaş yavaş açılması buna örnek olarak verilebilir. Yine Buhari'de, Müslim'de, diğer hadis kaynaklarında geçen bir hadiste sığırın üzerine yük yükleyen kişiye ben bunun için yaratılmadım demesi vesaire gibi sünnette de bunun örnekleri görülmektedir. Yine melekleri görmek bir keramet sayılırsa Peygamberimize zaman zaman insan suretinde Dehyetül Kelbi veya başka bir insan suretinde Cebrail Aleyhisselam'ın geldiğine dair hadisler var. Buradaki e, ashab-ı kiramın e, insan suretinde de olsa meleği görmeleri buna e, misal olarak verilebilir. Yine Hanzale radıyallahu anh şehit düştüğünde e, melekler tarafından yıkanması vesaire gibi daha pek çok e, sünnetten e, kerametin e, var olduğuna dair örnekler e, verilebilir. Ama özetle toparlayacak olursak bu keramet konusunda da e, bir takım aşırılıklar var. Dediğimiz gibi bir takım böyle e, materyalist, maddi, e, mutezili düşünceye e, yakın olan insanlar neredeyse yok sayacak noktalara doğru işi götürüyorlar. Bu bir tefrittir, aşırılıktır. Bazı insanlar da adeta oturup kalkacak her işlerini keramete göre, hayatlarını keramete göre, din anlayışlarını, tasavvuf anlayışlarını sadece keramet üzerine bina etmeye çalışıyorlar ki bu da e, ifrattır, bu da bir diğer e, aşırılıktır. Keramet haktır ama asıl olan onu gizlemektir. E, keramet aranıyorsa en büyük keramet istikamettir, marifetullah'tır. Cenab-ı Hakk'ı kalben bil, bilmek, ona yaklaşmaktır. Cenab-ı Hakk'ın en büyük ikramı budur.